Kars Toprak Mahsulleri Ofisi Ramazan ayında günlük 15 ton 800 kilogram pirinç sattı. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Kars Toprak Mahsulleri Ofisi Müdürü Nurettin Saraçoğlu, fındık yağı dışarıda daha pahalı. Burada ise 5 litre fındık yağı 30 TL'den satılıyor. 5 kilo pirinç ise 12,5 TL diyerek konuyla ilgili sözlerine şöyle devam etti.
Ramazan ayında bayağı yoğunluk çok oldu. Ekseri köylü halkı çok geldi. Merkez içerisinde de çok satışımız oldu. Şöyle söyleyebilirim. Pirinç hemen hemen 15.800 ton pirinç bir ay içerisinde sattık. Daha da bunun yanında 166 adet de fındık yağı satışı yapıldı. Stoklarımda şu anda 4000 tona yakın pirinç, Osmancık pirinci bulunmaktadır. 160 adet de fındık yağı şu anda mevcut stoklarımızda.